Konya Galatasaraylılar Derneği tarafından organize edilen 25. Şampiyonluk Kutlama Gecesi bu akşam Dedeman Otel'de gerçekleştirildi. Geceye İrem Derici renk kattı.
Aşığım çok. Yasaklıyız ezelinden, müsaademiz yok. Vasat mıyız güzelinden, oyunumuz çok.
Şükürler olsun, iyi ki Galatasaraylıyız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum. 25. şampiyonluk, 5. yıldız. Hem de sahada alın teriyle, çok büyük bir mücadeleyle, yapısız, tertemiz, güzel bir mücadeleyle.
Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um.